Selam arkadaşlar, Merve ben. Abdullah Gül Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği Fakültesi'nde hazırlık öğrencisi olarak okumaya devam ediyorum hala. Sizin de tercih dönemleriniz başladı bu sıralarda. O yüzden size kampüs hakkında bilgi vermek için bu canlı yayını başlatmaya karar verdik. İsterseniz hiç uzatmadan yayına geçelim biz. Abdullah Gül Üniversitesi aslında 7 yıllık bir üniversite olarak görünse de 85 yıllık bir tarihi dokunun üzerinde yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Öncelikle üniversitemizin %100 devlet üniversitesi olduğunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü üniversitenin sağladığı imkanlar olsun, yani yurt dışında staj, %100 İngilizce dil eğitimi olsun, kampüsün gayet modern, güzel bir kampüs olmasından dolayı ben dahil hepimizin aklında burası özel bir üniversite mi, vakıf üniversitesi mi gibi sorular vardı. Ama içine girip baktığımızda burası %100 bir devlet üniversitesi. Hiçbir şekilde diğer devlet üniversitelerinden bir farkının olmadığını görüyoruz zaten. Şimdi bütün bu durumları da netleştirdikten sonra başlayalım isterseniz. Şu anda da içinde bulunduğumuz, bizim de Çelik Bina diye adlandırdığımız rektörlük binasındayız. Burası idari birimler, kütüphane, konferans salonu ve bizler için ayrılan lablar ve sınıflardan oluşmakta. <clears throat> Sıra dışı mimariye sahip olan bu yapı aynı zamanda akıllı bir bina özelliğini de taşıyor. Bu yüzden Singapur'da düzenlenen Dünya Mimarlık Festivali'nde birincilik ödülünü de aldı. Kütüphane öğrencilerin vaktini en verimli bir şekilde değerlendireceği yerdir üniversitede. Benim de en sevdiğim alan okulda kütüphanedir. Çünkü ilk geldiğimde de ilgimi çeken yer burası olmuştu. Ama başta mimari olarak beni cezbetmişti. Hani her şey çok, çok güzel, içimizi açıyor, böyle ışığı ferah falan. Daha sonra buraya gelip gittikçe anladım ki burada çok fazla basılı kaynak ve e-kitap var. Yani 22 binden fazla basılı kaynak var. Bu basılı kaynakların çoğu İngilizce zaten. E-kitap sayısı da 3,5 milyona yakın. Onun dışında burada genelde bildiğimiz bir algı var. Kütüphanede sessiz olunur, çıt çıkmaz. Tabii ki bizim kütüphanemiz de hani sessiz, normal her kütüphanede olduğu gibi. Fakat bizim okulumuz öğrenci odaklı bir okul olduğu için burada da bize çok fayda sağlıyor. Özel ses geçirmeyen odalar var kütüphane içerisinde. Burada kendi arkadaşlarımızla grup çalışmaları yapabiliyoruz, projeler üretebiliyoruz, sınavlarımıza çalışabiliyoruz. Çünkü teknolojik olarak da bizi televizyon ve internetle destekleyen odalar. Burayı sınav dönemlerinde çok tercih ediyorum ve gerçekten bana fayda sağlıyor ve birçok öğrenci de burayı beğenerek kullanıyor. Sınıflara gelecek olursak, sınıflarımız da üniversitemiz gibi butik. Yani 20-25 kişilik sınıflar yer alıyor.
Bu sınıfların küçük olmasının öğrenci açısından avantajları fazla. Yani benim düşünceme göre ne kadar az öğrenci varsa hocayla o kadar rahat iletişim kurar, dersleri daha rahat kavrar ve öğretmenlere kendini daha rahat gösterir. Ön plana çıkabilmek gerçekten çok kolay bizim okulumuzda. Bu da bence sınıfların küçük olmasıyla alakalı. Az mevcut, az sınıf genel olarak. Sınıflar bu şekilde. Biz teorik dersleri sınıfta görüyoruz. Fakat uygulamalı dersleri laboratuvarlarda, stüdyolarda, gerek fabrikalarda görmeye devam ediyoruz yine. Laboratuvarlar öğrencilerin kendilerini geliştirmeleri için en önemli mekanlardan birisi. Bizim okulumuzda her bölümün kendine ait laboratuvarları var ve bizler 1. sınıftan 4. sınıfa kadar bu laboratuvarları özgürce kullanabilme hakkına sahibiz. Ama şu an ben hazırlık öğrencisiyim. Gitsem laboratuvarlarda çalışma yapsam kimse de bana niye geldin, niye kullanıyorsun demez. Bu bizim için büyük bir nimet desem yalan olmaz. Onun dışında bizim derslerde öğrendiğimiz teorik bilgileri üstün teknolojiyle donatılmış bu laboratuvarlar en iyi şekilde pratiğe dökme imkanı sağlıyorlar. Bu da bizim için çok güzel ve büyük bir avantaj. Aynı zamanda mimarlık öğrencileri de teorikte öğrendikleri bilgileri mimarlık atölyelerinde ve stüdyolarda pratiğe dökme imkanına sahipler. Geçen sene bu zamanlarda kendimin de tercih döneminde böyle gitmek istediğim üniversiteleri kategorize etmiştim. Abdullah Gül Üniversitesi'nin araştırmalarım doğrultusunda bir gençlik fabrikası olduğunu gördüğümde çok şaşırdım. Hani ne yapıyor bu gençlik fabrikası falan diye bir bakayım dedim. Baktığımda Erasmus ve Erasmus Plus projeleriyle öğrencilerin yurt dışına çıkabilme imkanlarını arttırdığına tanık oldum. Bu benim için çok büyük bir avantaj çünkü ben de her üniversite öğrencisi gibi yurt dışına gitme, yurt dışı deneyimini tatmayı çok istiyorum. Bu benim bu üniversiteyi tercih etmemde çok önemli bir unsur oldu. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Eğer siz de araştırmalarınızı yaparken Gençlik Fabrikası'nı şöyle bir detaylıca araştırdığınızda ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. En çok kullandığım yerlerden birisi de benim Fitness Center. Çünkü hem Kayseriliyim, tatil dönemlerinde falan da rahatça gidip gelebiliyorum. Hem de gün içinde kampüste yaşadığımız için sürekli ekstra dışarıya gidip spor salonuna gidip spor yapıp geri gelmek gibi bir imkanımız olmuyor. Bu yüzden okulun bizler için sağladığı Fitness Center'dan ücretsiz olarak da faydalanabiliyoruz. Hem ücretsiz hem okul içinde hem de spor aletleri falan gayet konforlu, son teknolojiyle dizayn edilmiş, lüks olduğu için en sevdiğim yerlerden birisi de Fitness Center. Gayet aktif bir şekilde de kullandım tüm yıl boyunca. Onun dışında Fitness Center'ın yanında bizim Besyo'nun bize sağladığı bazı kurslar var. Uzak Doğu dövüş sporları, step aerobik, pilates, kayak kursları. Bunlardan da aynı zamanda ücretsiz olarak faydalanıyoruz. Ben yine birinci term, yani ilk term step aerobik pilates'e gitmiştim. Gayet güzeldi, verim aldım, eğlendim. Güzel olmuştu. Okula da ilk başladığım zamanlarda adaptasyon sürecimi de hızlandırmıştı. Ben çok memnundum. Siz de eğer buraya gelirseniz Fitness Center'dan faydalanmanızı tavsiye ederim.
Uygulamalı eğitim birimlerimizden birisi de model fabrika. Burada öğrenciler derste öğrendiği teorik bilgileri pratiğe dökebilme imkanına sahipler. Ayrıca stajlarını burada yapabilirler. En iyisi ve en verimlilerinden birisi de burada part-time olarak çalışıp hem para kazanıp hem de iş tecrübesi kazanabilirler. Onun yanı sıra ben bir endüstri mühendisliği öğrencisi olarak ileride hangi alanda, yani hangi departmanda çalışacağıma tam olarak karar veremedim haliyle. Üniversite öğrenimim sürecinde model fabrikadan faydalanarak hangi alanda çalışacağıma karar verebilmek benim için çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bütün AGÜ öğrencilerinin de model fabrikayı en güzel şekilde değerlendireceğinden de eminim. Evet, şimdi de hepimizin merak ettiği öğrenci köylerinden bahsedeceğim. Çünkü ben okula gelmeden önce kendim de merak ediyordum. Tanıtım için gelen öğrenciler de en çok öğrenci köyünü merak ediyor. Öğrenci köyü demişken hani bu köy kavramı Amerika'daki village kültüründen geliyor aslında. Öğrenci köyleri iki birimden oluşuyor. Birincisi kampüsün içinde, diğeri de kampüse yürüme mesafesiyle 5 dakika uzaklıkta olan öğrenci köyleri. Bunlar iki katlılar ve 2-3 kişilik dairelerden oluşuyorlar. Bu dairelerde temizliğimiz kendimize ait. Mutfak da var aynı zamanda. Yemek yapmak da bizim inisiyatifimize kalmış. Yani yemek de kişiye ait. Onun dışında gayet güvenli bir alan. Dışarıda öğrenci köyü içerisinde yürüyüş yapabileceğimiz, bisiklet sürebileceğimiz, tenis, voleybol alanları hepsi bize sunulmuş bir şekilde. Onun dışında arkadaşlarımızla vakit geçirebileceğimiz ortak alanlar da var. Bu ortak alanlarda hepimiz vakit geçirebiliyoruz. Ayrıca öğrenci köyünde yaşayan arkadaşlarımız da en iyi şekilde kullanıyorlar. Evet sevgili arkadaşlar, hepimizin en çok ilgisini çeken, hepimizi cezbeden üniversitedeki sosyal yaşam. Tabii ki de hani eğitim olmazsa olmazımız hepimiz için. Üniversiteden çıktığımızda dolu dolu insan olmamız gerekiyor hepimizin tabii ama hani üniversitede de yaşam hepimiz için önemli. Geriye dönüp baktığımızda üniversitedeki sosyal yaşam, anı biriktirmek hepimizin yapmak istediği şeylerden birisi. Buradaki sosyal yaşamda şöyle, ben hemen özetleyeyim. 50'den fazla ülkeden gelen çok uluslu, çok kültürlü, her türden insanın bulunduğu, her türlü inançtan, ideolojiden herkesin bulunduğu, kendini rahatça ifade ettiği kampüsteki sosyal bir yaşamdan söz ediyoruz burada. Onun dışında birçok kulüpte kendimizi rahatça ifade edebilme imkanımız da var. Şöyle söyleyeyim, okulda 1600-1650 civarında öğrenci var ve 23 tane aktif kulübümüz var. Bu kulüplerde kendimizi çok güzel ifade edebiliriz. Yani demem şu ki kendimizi öne çıkarabiliriz. Kendi kulübümüzü kurabiliriz. Çünkü az kişi var. Öne çıkmak o kadar kolay ki ben mesela bu yıl okula yeni geldim. Sürekli vurguluyorum hazırlık öğrencisiyim falan diye. Müzik ve sahne sanatları kulübüne girdim. Girdiğim anda tiyatroda yer almak istedim. Yıl sonunda Oyunda başrol oyuncusu olarak görev aldım. Hani bundan söz ediyorum. Onun dışında bilim teknoloji kulüpleri var, doğayla ilgili kulüpler var, sosyal sorumluluk projeleriyle alakalı kulüpler var ve son dönemde ülkemizin gündemindeki kadın hakları konusuna değinecek olursak, kadınların iş alanında istihdam edilmesiyle ilgili, kadın mühendisler, kadının sosyalliğiyle alakalı, ulusal Amerika'da, Avrupa'da etkin görev alan kulüplerin Türkiye'deki uzantısı olan kulüpler de var. Ve bunlar bize yurt dışında staj imkanı, yurt dışı tecrübeleri sağlayan kulüpler. Yani inşaat mühendisliğinin yapı kulübüyle Dubai'ye gitmiş öğrenciler de var bu kulüplerde ve kendimizi hem mesleki açıdan hem de sosyal açıdan geliştirme imkanı sağlıyor bize. Kendi kulübümden biraz detaylı bahsetmek istiyorum. Benim kulübüm müzik ve sahne sanatları. Okulumuzda yılda 2 defa düzenlenen Club Fest ve Güz Fest'i düzenleyen kulüp de esasında bu. Yani biraz eğlence, öğrencinin kafasını dağıtacak kulüp de bu. Ben burada aktif rol aldım. Güzel bir yıl geçirmemi sağladıkları için öncelikle kulübün başkanına, kulübün genel üyelerine teşekkür etmek isterim buradan da. Gayet eğlendim. Hepiniz de gelirseniz eminim ki çok eğlenirsiniz. Kampüsteki yaşamı gerçekten destekleyen unsurlar bunlar. Bana sorarsanız en önemli hususlardan birisi de öğretim üyelerinin, dekanların, rektörün ulaşılmaz olmaması. Yani burada şunu söylemek istiyorum, asıl amacım şu. Ben okula geldim. Üçüncü gününde bizim bölüm başkanımız bizimle tanışabilmek için bir tanışma etkinliği düzenlemişti ve biz orada tanışmıştık kendisiyle. O günden sonra da bizimle olan bağını hiçbir şekilde kesmedi ve biz hazırlıktaydık daha. Sürekli etkinlikler düzenleyerek bizimle olan iletişimini zinde tutmaya çalıştı kendisi ve bu diğer bölümlerde de aktif olarak devam ediyor. Atıyorum bir başka üniversitede, isim vermeye gerek yok. Dördüncü sınıfa gelmiş adam bölüm başkanının daha adamın adını bilmiyor. Bizim ta hazırlığın 3. gününde hepimizi tanıdı, öğrendi. Görüşüyoruz, konuşuyoruz, koridorda karşılaşınca selamlaşıyoruz. Bizi her alanda destekliyorlar. Bu benim için çok büyük bir avantaj, çok güzel bir durum. Onun dışında dekanla görüşebilmek için randevu alayım, rektör hocayı görebilmek için şunu yapayım. Biz kendi ricalarımızı, isteklerimizi bizzat rektör hocanın odasına çıkıp kendimiz rahatça dile getirebileceğimiz bir ortamda yaşıyoruz. Bu durum bizim için çok büyük bir avantaj. Onun dışında kampüste birçok yabancı hoca yer alıyor. Bu da çok güzel bir durum. Çünkü farklı kültürden hocalardan hem kendi kültürlerinin esintilerinden, yani nasıl desem, bireysel olarak bir verim alıyoruz. Hem de akademik olarak gayet dolu dolu insanlar. Zaten yabancı olmayan hocaların da mutlaka yurt dışı deneyimlerinin olması gereken bir husus. Birçok hocamız, hatta bütün hocalarımız yurt dışında yaşamış, bunu tecrübe etmiş insanlar.
Bu da bizim için güzel bir deneyim oluyor aslında. Başta çok uluslu sosyal kampüs demiştim ama bunu birazcık açmak istiyorum. Çünkü sosyal kampüs nasıl oluyor? 50 farklı ülkeden öğrenci ve hocaların bulunduğu, akademisyenlerin bulunduğu bir kampüsten söz ediyorum burada. Ve bize bu okulda temel amaç İngilizceyi öğretmek, İngilizceyi iş alanında rahatça ifade edebilmek, kullanabilmek. Fakat biz burada İngilizceyi öğrenmenin dışında daha çok yaşıyoruz. Bu nasıl oluyor? Atıyorum yabancı hocam var. Ben ona bir şey anlatmam lazım, derdimi ifade etmem lazım. Bunu İngilizce bir şekilde anlatmak zorundayım. Yabancı bir arkadaşım var. Onunla muhabbet etmem lazım. Bunu İngilizce yapmak zorundayım. Herkesin kendi kültürü, kendi dili var. Fakat hepimizin ortak paydada buluştuğu, konuştuğu dil İngilizce. Bunu bir örnekle açıklamam gerekirse spor salonunda bir kız arkadaşım vardı mesela, yabancı. Onunla biz İngilizce konuşarak anlaşıyorduk ve gayet de güzel eğleniyorduk. Birbirimizin kültürlerini paylaşıyorduk. Bunun gibi birçok örnek var yani kampüste görüyoruz, hepimiz yaşıyoruz. Bu konuda da diyeceklerim bu kadar. Biz kampüs içinde derslerimizden arta kalan zamanlarda arkadaşlarımla birlikte House Cafe'ye, Afili Cafe'ye giderek geçiriyoruz zamanlarımızı. Özel günlerimizde de genelde The House Cafe'ye gitmeyi tercih ediyoruz. Kampüs hakkında diyeceklerim bu kadar. Kayseri hakkındaki sosyal yaşama da değinecek olursam, hep kampüsten bahsettim, biraz da şehirden bahsedeyim. Kayseri tam bir Anadolu şehri, bildiğiniz gibi. Ulaşım rahat, ucuz bir şehir, güvenli bir şehir. Bunun yanı sıra kış mevsimlerinde Erciyes Dağı olduğundan dolayı kış turizmi de aktif bir şekilde devam ediyor kışları. Ek olarak hemen yanı başımızda Kapadokya var. Kapadokya'yı biliyorsunuz hani dünya turizminin ve Türkiye'deki turizmin göz bebeklerinden birisi. Eğer Kayseri'ye gelirseniz üniversite öğrencisi olarak tüm bu imkanlardan da faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Üniversite ve kampüs hakkında ve Kayseri'nin sosyal yaşamı hakkında sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda sizin devam eden tercih döneminizde bizim de kampüsümüzde tanıtım günlerimiz aktif bir şekilde devam ediyor. Eğer ailenizle ve bireysel olarak kampüs hakkında merak ettiğiniz sorularınız olursa ben ve arkadaşlarım sizlere yardımcı olabilmek adına burada sizleri bekliyor olacağız. Aynı zamanda bunlara ek olarak açıklamalar kısmında Alo AGÜ ve WhatsApp AGÜ hattının telefon numaraları yer alıyor. İstediğiniz gibi arayıp bilgi de alabilirsiniz.
Abdullah Gül Üniversitesi. Yeni Nesil Devlet Üniversitesi.
Deneyimsel öğretim anlayışı, Amerika'da dil eğitimi fırsatları, burs ve ücretsiz yurt olanaklarına sahip bir devlet üniversitesi olan AGÜ, 3. nesil üniversitelerin öncüsü olarak bilginin dünyadaki yeni sesi oluyor. Şimdi AGÜ zamanı.
İşte o gün geldi. Uzun zamandır gelsin diye beklediğin o gün var ya. Evet, işte tam da o gün. Bugün kendin için bir tercih yap. Çünkü geleceğinin hikayesini bugün yapacağın tercihler yazar. Hadi gel. O hikayeyi birlikte yazalım. Abdullah Gül Üniversitesi. Gel. Adımını attığın o gün bir başka dünya karşılayacak seni. Öyle ya, hep bugünü düşlemedin mi? Bilginin yeni ufuklarını keşfetmeye, birlikte başarmaya, değişimin ve ilerlemenin öncüsü olmaya biz varız. Ya sen? Abdullah Gül Üniversitesi. Yaşam, düşlerin toplamıdır aslında. Ne kadar hayal kurarsan, o kadar ileri gidersin. Isaac Newton, Einstein, Balzac ve diğerleri. Aslında hepsi birer hayalperestti. Ve bir hayalin peşinden koşmak bazen zor, bazen keyifli. Bir o kadar da unutulmaz. Sen inan. İnanmadan olmaz ki. Burada biz sınırları kaldırdık. Yerine hayal gücünü koyduk. Durma. O sonsuz heyecanla dokun bilginin kalbine. Bu yol senin. Uzakları yakın eden içindeki o ateş senin. Gördüğün, görüp de bildiğin ufukların ışığı. Dokunduğun her kültürün zenginliği senin. Düşün. Zamanın tüm dünleri geride kaldı. Şimdinin ötesine geçmek, yarınları tasarlamak artık senin elinde. Hadi tüm ezberleri boz. Kim bilir, belki de dünyayı sen değiştireceksin.
Ve şimdi hisset. Başka dillerin duygularını, tutkularını, hikayelerini, bambaşka iklimlerin yüzündeki esintisini. Sonsuz bir merak duygusuyla gerçek dünyaların kapılarını arala. Gel. Adımını attığın o gün bir başka dünya karşılayacak seni. Öyle ya, hep bugünü düşlemedin mi? Bilginin yeni ufuklarını keşfetmeye, birlikte başarmaya, değişimin ve ilerlemenin öncüsü olmaya biz varız. Ya sen? Ya sen hazır mısın hayallerini gerçekleştirmeye? Hazır mısın geleceğe ortak olmaya?
One word which never changes in your life.
Denemeye, tasarlamaya, üretmeye. Hadi gel, şimdi o hikayeyi birlikte yazalım. Abdullah.